Bugünkü konumuz e-posta göndermek ve bu yüzden de bir e-mail hesabı ya da e-posta hesabı açmak olacak. Öncelikle bir web tarayıcısı kullanmamız gerekiyor. Ben Google Chrome'u tercih ediyorum. Web tarayıcıma tıkladım. Hemen benim Google arama motorum geldi. Eğer sizlerde Google arama motoru gelmiyorsa yukarıdaki U R L çubuğundan google nokta com yazarak Google'a giriş yapabilirsiniz arama motoruna. Google'ı yazdıktan sonra sağ tarafta Gmail, görseller, dokuz tane noktadan oluşmuş bir şekil ve oturum aç seçeneğim gelecek. Bizlerin şu an herhangi bir hesap açık olmadığını görebiliyoruz. Çünkü oturum aç diyor. Oturum aç'a bastım. Eğer sizde oturum aç yazısı gelmez ise sizler Gmail'e de basabilirsiniz. İkisi de beni aynı yere ulaştırır. Oturum aç dedim. Öncelikle eğer sizin bir e-posta adresiniz varsa e-posta adresinizin kullanıcı adını buraya giriş yap- yaparsınız ve ileri dediğinizde şifrenizi de girerek e, hesabınıza girmiş olursunuz. Ama benim konum şu an yeni bir hesap oluşturmak. Hesap oluştur dedim. Şimdi bana soruyor kendin için mi işletme? Ben şu an kendim için, öğrencim için bir hesap oluşturmak istiyorum. Kendim dediğim zaman bir sonraki sayfaya götürdü beni. Adınızı ve soyadınızı girmenizi istiyor. Muhakkak buraya öğrencilerimizin gerçek adı ve soyadı olsun. Çünkü benim ben öğrencilerime ödev göndereceğim ve benden mail atmalarını isteyeceğim. Ee, o yüzden de elimdeki sınıf listesinden bana ödev gönderen öğrencilerimin isimlerini ve soy isimlerini kontrol edeceğim. Ondan dolayı muhakkak öğrencilerimin adı ve soyadı olsun. O yüzden ben de şimdi kendi adımı ve soyadımı yazıyorum. Kullanıcı adı. Biraz önce e, kullanıcı adı bölümünü göstermiştim. Kullanıcı adınızı girebilirsiniz. İleri deyip e, şifrenizi girebilirsiniz demiştim. İşte burası orası. Kullanıcı adı bölümünü istediğiniz e, herhangi bir şeye giriş yapabilirsiniz ama aşağıda şartlarımız var. Harf, rakam ve noktalama işaretleri kullanın diyor. E, çok kısa olmamalı. Mesela ben buraya örnek veriyorum sizin için. Bilisim dedim ve şifre bölümüne geçtim. Örneğin ben bu kullanıcı adını kullanmak istiyorum. Bilisim at gmail nokta com adresini, kullanıcı adını kullanmak istiyorum. Şifreye geldim. Hemen beni uyarıyor. Eğer sizleri de bu şekilde şifre bölümüne tıkladığınızda uyarırsa bu uyarıyı dikkate almanız gerekiyor. Bu kullanıcı adı alınmıştır diyor. Birisi bu kullanıcı adını almış. O yüzden de ben buraya e, bu kullanıcı adını değiştireceğim. Bilisim ve İngilizce karakterler kullanmamız gerekiyor. Yani Türkçe karakterler kullanmamamız gerekiyor. Çünkü izin vermiyor. Ş gibi, J gibi, Ö gibi. Bunlara izin vermiyor. Buna da dikkat edelim. Bilisim, ödev, ödevleri, beşinci sınıf.
Evet, kullanıcı adımı girdim. Harfler kullandım, rakam kullandım ve bir noktalama işareti kullandım. Evet, geldim şifre bölümüne tıkladım ve artık bunu kabul etti. Sizler de bu şekilde kullanıcı adınızı kabul edene kadar buraya bir kullanıcı adı girmenizi istiyor. Bu kullanıcı adınızı kabul ettikten sonra muhakkak bir kenara yazın, unutulmasın. Şifreye girdim. Öncelikle yazdığım şifreyi göstermek istiyorum. sekiz veya altta beni uyarmış, sekiz veya daha fazla harf, rakam ve sembol barındırmalı diyor. O zaman ben öncelikle çok güçlü olmayan bir şifre girmek istiyorum. sekiz tane bir girmek istiyorum. En az sekiz diyor çünkü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi şifremi girdim. Onaylamamı istiyor tekrar. Aynı şifreyi tekrar girmemi istiyor. Şimdi aynı şifreyi girdim. İki şifre de aynı ve bu güçlü bir şifre değil. Herkesin çok kolay bulabileceği bir şifre. Bakalım Google beni uyaracak mı? Evet, beni uyardı. Dedi ki girmiş olduğun şifre güçlü değil. E, harfler, rakamlar ve semboller barındırmalıdır diyor. Yine e, buraya şifre girerken de Türkçe karakter kullanmamaya dikkat edin. Çünkü e, uyarıyor, kabul etmiyor. Ben şimdi kendi şifremi, gerçek şifremi giriyorum. Evet, şifremi girdim. sekiz karakterden fazla, sekiz harften, sekiz rakamdan, sekiz tane herhangi bir sembolden fazla. sekiz de olabilir, sekizin üstünde de olabilir. Harfler, rakamlar ve semboller içermeli. İkisini de aynı şifreyi girdim. Eğer kabul ederse beni bir sonraki sayfaya yönlendirecek. Evet, kabul etti şifremi ve beni bir sonraki sayfaya yönlendirdi. Bir sonraki sayfamız telefon numarası istiyor. E, zaten burada da isteğe bağlı diyor. İsterseniz annenizin ya da babanızın telefon numarasını verebilirsiniz. Kurtarma e-postası diyor. Eğer bu e, şu an açacağımız mail adresinden başka bir hesabınız varsa, e-posta adresiniz varsa e, buraya onu da girebilirsiniz diyor. E, ben bunları gireyim. Bunları girmek zorunda mıyız? Girmek zorunda değilsiniz. İkisini de girmek zorunda değilsiniz. Ama peki benim ne işime yarıyor? Eğer şifrenizi unutursanız, e, siz kullanıcı adı ve şifrenizi girdiğinizde, şifrenizi defalarca girmenize rağmen şifrenizi hatırlayamazsanız, şifremi unuttum diye bir bölüm çıkar şifre girerken e, ilk etapta. E, şifremi unuttum dediğiniz zaman sizin kurtarma mailiniz ya da telefonunuz varsa e, oraya mesaj atar. Yeni bir şifre oluşturarak sizlere mesaj atar. Bu e, artısı var. Şimdi gelelim yeni gün, ay ve yıla. Ben buraya Herhangi bir gün ve ay yazdım. Sizin doğduğunuz gün, ay, yılı istiyor. E, isterseniz doğru bir şekilde girebilirsiniz. E, ben girmedim. Ama bunu da unutmayın. Bazen e, defalarca şifre girmenize rağmen e, eğer e, kurtarma maillerinizi yazmadıysanız e, size bazı sorular sormaya başlıyor. Sizin siz olmadığınızı düşünüp. O yüzden de bunu da bir kenarıya not edin. Eğer gerçek doğum e, gününüzü, ayınızı ve yılınızı yazmıyorsanız. E, yıl bölümü önemli. Gün ve aydan ziyade yıl bölümü önemli. Ben şimdilik on üç yaşından küçük bir kişiymişim gibi buraya bir yıl gireceğim. Çünkü sizlere bir şey göstermek istiyorum. Yılımı girdim, iki bin on girdim. Aşağı iniyorum. Cinsiyet bölümüne geldim. İsterseniz buraya cinsiyetinizi belirtebilirsiniz. İsterseniz belirtmek istemiyorum da diyebilirsiniz. Eğer bu bölümleri kabul ederse beni bir sonraki sayfaya yönlendirecek. Evet, şimdi beni uyardı. Ben iki bin on yılını girdiğim için on üç yaşından küçüğüm. on üç yaşından küçük olduğum için de benim ebeveynlerime, yani bana bakan kişiler kimse onlara sorması gerekiyor. Bu hesabı gerçekten açabilir miyim, açamaz mıyım, kullanabilir miyim diye. O yüzden de buraya bir ebeveyn e-postası ya da telefon numarasını girip ileriye diyebilirsiniz. Evet, ileri dedikten sonra beni yeni bir sayfaya yönlendirdi. Google'ın şartnamesini okuyun, bu bölümleri okuyun ve eğer bunları kabul ediyorsanız kabul ediyorum deyin dedi. Ve ben de kabul ettim. Ve benim yeni bir e-posta adresim oluştu. Evet. Evet, şimdi baktığımızda e, mail, bir, bir mail hesabının içerisindeyiz. Peki ben gerçekten bir mail hesabını mı onu da anlamamız için sağ tarafa baktığımızda bakın burada bir artık A diye ismimi yazdığım için ismin baş harfi burada yer alıyor. E, ve A üstüne geldiğim zaman altta da mail adresim yazılı. Peki şu an ben neredeyim? Şu an ben sağ taraf, sol tarafa baktığımız zaman sol tarafta gelen kutusundayım. Çünkü şu an gelen kutusunun üstünde bir e, aktiflik var. Bastım gelen kutusuna tekrar ve bir kişi bana şu an mail göndermiş. Tıklayarak bana gelen mailleri okuyabilirim. Bu şekilde. Eğer silmek istersem de mailin içerisindeyken silebilirim ya da geri gelebilirim. Peki ben birine mail göndermiş miyim? Ben gelen kutusuna bastım. Gönderilmiş maillere bakarak da bastığımız zaman da ben eğer birine mail göndermişsem gönderilmiş bölümü açılacak. Peki ben tekrar gelen kutusuna basıyorum ve ben birine mail göndermek istiyorum. Kendime ya da bir arkadaşıma. Peki bunu nasıl göndereceğim? Gelen kutusunun hemen üstünde oluştur diye bir e, simge var, şekil var. Onun yanındaki artıya basıyorum. Sağ tarafta yeni bir pencere belirliyor ve beni uyarıyor neyi nasıl yapmamla ilgili. Kapat dedim.
Şimdi üç bölümden oluşuyor mail bölümü. Birinci bölüm kime göndereceğiniz? Yani bir kullanıcı adı girmenizi istiyor. İkinci bölüm konunuzun başlığı. Siz birine bir mail göndereceksiniz ama asıl konunuz ne? Amacınız ne? Özeti ne? Özet demeyeyim. Ana başlığı ne demek istiyor. Ve alt bölüme de tıkladığım zaman buraya da ne yazmak istiyorsanız göndereceğiniz kişiye buraya yazıyorsunuz ve gönder diyorsunuz. Şimdi bir tane örneklendirelim. Alıcılar bölümüne geldim. Ben kendime mail atmak istiyorum. Tekrar. İsterseniz kendinize de mail, mail atabilirsiniz. Öncelikle kullanıcı adını girmem lazım. Bili, bilisim, ödevlerim, beşinci sınıf demem yeterli değil. Bunu devam ettirmem gerekiyor. At gmail nokta com dedim. Yani sizler birine mail göndermek istediğiniz zaman onun kullanıcı adını sadece yazmıyorsunuz. Bunun dışında at gmail nokta com yazıyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Sadece kullanıcı adınızı vermeniz yeterli değil kime bölümüne. Bunun yanında at gmail nokta com'u da girmeniz gerekiyor. Gerçekten bu kişiye, bu kişiye gönderdiğinize eminseniz aşağıdaki konu bölümüne artık tıklayabilirsiniz. Şimdi konu bölümünde öğrencilerimiz bana hangi konu hakkında ödev gönderecekse onun başlığını yazabilir. Örneğin işte dış donanım malzemeleri. Örneğin konumuz bu olsun. Dış donanım malzemeleri. Aşağı iniyorum ve artık başlığımı yazdım. Göndereceğim konu neyse bunun başlığını yazıyorum ve alt bölüme de gelerek benim verdiğim ödev neyse e, bu konu hakkındaki içerikleri yazabilirsiniz diye cümlemize devam edebiliriz. Ve artık benim kullanıcı kime göndereceksem o kişinin kullanıcı adını yazdım. Göndereceğim ödevin başlığını yazdım ve buraya da artık göndereceğim ödevin içeriği neyse, göndermem gereken şey neyse bunu da yazdım ve gönder dedim. Gönder der demez bakın şu an gelen kutusuna tıklıyorum. Gelen kutusunda kim göndermiş? Ben göndermişim. Ben kendime gönderdiğim için Google bunu biliyor ve ben diyor ki sana gönder, kendine gönderdiğini ifade ediyor. Eğer e, bu kişi herhangi bir öğrenci olmuş olsaydı buraya öğrencimin adını ve soyadını yazacaktı bana. E, bu da bakın dış donanım malzemeleri. Benim biraz önce bahsettiğim konumun başlığı. Tıklıyorum.
E, kendime gönderdiğim maile baktığım zaman bakın kime göndermişim. Burada yazıyor, yazıyor. Alıcı kimmiş? Benim. E, ve buraya da bakın başlığımız da yukarıda yer alıyor. Aşağıda da öğrencimin bana gönderdiği e, mesaj yer alıyor. Peki gelen kutusuna tekrar basıyorum. Bakın okuduğum için artık bunlar aktif değil. Gönderilmiş postalara bakıyorum. Ben biraz önce bir mail gönderdim. Gerçekten burada var mı? Bakın gönderilmiş kutusuna bastığım zaman ben kendime bir e, mail adresi, bir mail göndermişim. Buradan bunu görebiliyorum. Peki bizler muhakkak açtığımız bu hesabı bilgisayarımıza açık tutmamalıyız. Bunu kapatmalıyız. Başkaları gelip de e, bizim hesabımız adına birilerine mail atmasınlar. O yüzden sağ tarafa geliyorum imlecimle. İsmimin olduğu, ismimin baş harfi olduğu yere tıklıyorum. Oturumu kapat diyorum. Ben sıfırdan nasıl gireceğim? Ben biraz önce bir mail adresi aldım. Ben biraz önce bir mail adresi aldım. Bu mail adresi kullanıcı adım ve şifremle nasıl giriş yapacağım? Peki en baştan bakalım. Google Chrome'a tıklıyorum. Ee, Gmail diyorum sağ taraftan. Evet, e-postanızı girin diyor. Yazıyorum e-postamı. Ben kendi e-postamı yazıyorum. Siz aldığınız e-postayı yazmanız gerekiyor. Benim e-postamı değil. Evet, yazdım. Bilisim ödevlerim beşinci sınıf at gmail nokta com. Sizler de böyle yazın. Kullanıcı adınız, kendi kullanıcı adınız, benim kullanıcı adım değil. Kendi kullanıcı adınız at gmail'e yazmayı unutmayın. İleri diyorum ve buraya şifremi giriyorum. Eğer şifrenizi unutursanız aşağıda şifremi unuttuğuma basarak eğer bir kullanıcı adı veya telefon numarası girdiyseniz sizlerin kullan-, e-postalarınıza ya da telefon numaralarınıza mesaj gelir ve size yeni bir şifre oluşturur. Şifremi de girdim. İleri diyorum. Evet, e-postam adresime tekrar giriş yaptım. Yine sağ tarafta gelen, gönderilmiş ve oluşturacağım e-posta bölümü. Ortada bana gelen mailleri görebiliyorum. Çıkmak için yine sağ taraftaki ismimin yazılı olduğu bölüme basarak oturumu kapat diyorum.